Fragman Alarmı kanalına hoş geldiniz. Bugün Cennetin Çocukları dizisi 17. bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden abone olursanız sevinirim. 100 abone hedefimizi birlikte devirelim. İyi seyirler. Aileyi bir arada tutan dengeler bu bölümde geri dönülmez şekilde sarsılıyor. Ortaya çıkan vasiyet sadece bir miras meselesi değil. Yıllardır saklanan hesapların, bastırılan öfkelerin ve yarım kalan yüzleşmelerin fitilini ateşliyor. Şeref için bu vasiyet, gücünü kaybetme ihtimali demek. Kontrol etmeye alıştığı düzen ilk kez elinden kayıp gidiyor. Bu yüzden geri adım atmak yerine daha sert hamleler yapmaya hazırlanıyor. Şeref artık sadece mirasını değil, otoritesini de korumak zorunda. İskender ise kendini hiç istemediği bir savaşın ortasında buluyor. Niyeti adalet olsa da attığı her adım şüpheyle karşılanıyor. Cennetle arasındaki güven sarsılırken İskender hem ailesiyle hem de kendi vicdanıyla yüzleşiyor. Bu bölüm onun için bir karar noktası, ya geri çekilecek ya da bedelini ödemeyi göze alacak. Aile içinde tansiyon giderek yükseliyor. Kimin neye hakkı olduğu sorusu artık fısıltıyla değil, açık açık soruluyor. Eski defterler açılıyor, geçmişte kalan kırgınlıklar bir bir gün yüzüne çıkıyor. Birlik görüntüsü yerini açık çatışmalara bırakıyor. Adem ve Sezen cephesinde ise duygular daha sessiz ama çok daha ağır. Öğrenilen gerçekler aralarındaki bağı sınamaya başlıyor. Adem, bildikleriyle yaşamakta zorlanırken, Sezen, ailesiyle ilgili gerçeklerin altında eziliyor. Bu bölümde ikisi de kalpleriyle mantıkları arasında sıkışıyor. Bölümde herkes bir seçim yapmak zorunda kalıyor. Bazıları gücü seçiyor, bazıları adaleti, bazıları ise sevdiklerini kaybetme pahasına gerçeğin peşinden gitmeyi. Ve bu seçimler artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının habercisi oluyor. İskender için bu bölüm sadece bir miras meselesi değil. Bu, ait olup olmadığını sorguladığı bir ailenin içinde verdiği en zor sınav. Vasiyetin ortaya çıkmasıyla birlikte İskender'in niyeti herkes tarafından tartışılmaya başlanıyor. Adalet için attığı adımlar bazıları için tehdit, bazıları içinse gizli bir plan gibi görülüyor. İskender ilk kez bu kadar yalnız kalıyor. Cennetle arasındaki bağ da bu fırtınadan payını alıyor. Cennet'in aklındaki sorular cevaptan çok daha ağır.
İskender'e duyduğu güven sarsılırken kalbiyle mantığı arasında gidip geliyor. Bir yanda duyguları, diğer yanda geçmişten gelen korkular. İskender ise kendini anlatmakta zorlanıyor. Ne söylese eksik kalıyor, ne yapsa yanlış anlaşılıyor. Sessizliği bir savunma gibi algılanıyor ama aslında bu sessizlik içindeki kırılmanın en büyük göstergesi. Bu bölümde İskender ilk kez gerçekten kaybetme ihtimaliyle yüzleşiyor. Sadece mirası değil, cenneti, ailesini ve inandığı değerleri de kaybetme ihtimaliyle. Attığı her adım onu biraz daha köşeye sıkıştırıyor. Geri dönmek istese de artık çok geç. Çünkü bu noktadan sonra atılacak her adımın bir bedeli var. Analizimi beğendiyseniz bir sonraki dizi inceleme videomda görüşmek üzere.